Herkese merhaba. Bugün zeytinliğe traktör götüreceğim. Ee, traktör şu an yem karmada. Bakalım bir burada mı diye. Traktörümüz evet buradaymış. Şimdi kapıları açayım. Traktörün arkasına römork takacağım. Daha sonra e, zeytinliğe doğru yola çıkabiliriz. Bugün hava güneşli. Şimdi Şimdi traktörü alıp ee, yem karma makinesini çıkaracağız arkasından. Daha sonra römork takacağız. Kapıyı açamadım. Arka taraftan gireceğim. Mecbur. Kapıyı açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi römork takacağını sabitleyeceğim. Ben bunu takalım. Daha sonra römorkun zincirini takacağım. En sonunda her şeyimiz hazır olacak. Kapıları kapatıyorum. Burada işimiz bitti. Traktörü aldık. Römork takacağını taktık. Şimdi römorka gidebiliriz arkadaşlar. Römork takma işlemimiz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bugünlük görev bu kadardı. Ses kaydı şöyle koyalım. Ee, buraya traktör getirdim çünkü zeytin ağaçları imar yapılıyor. Çıkan odunları, çalıları, çırpıları buradan alacağız. Sonra hayvanları getireceğiz. Hayvanlar otları falan yiyecek. Düzensiz iş olmaması için çıkan ee, dediğim gibi budakları, dalları topluyoruz. Traktörü bıraktım, şimdi eve gidiyorum ben. Arabayla. Video atmayalı uzun zaman oldu. Çok fazla çekemiyorum. Şu an zaten çiftlikle ilgili çok fazla iş yok. E, tarım da yok. Hayvancılıkla ilgili geçen hayvanların gübrelerini temizledim. E, ondan sonra çok da bir iş yapmadık e, video ile alakalı. Önümüzdeki haftalarda ya da aylarda tekrar o avludaki gübreleri e, oradan kaldırırsak onların videosunu çekerim. Zaten bir iki aya kalmaz tarla işleri başlar. Bu sene bildiğiniz gibi kurak gidiyor. Tarlalara gübreleri attık ama çok fazla yağış, hatta gübreleri attıktan sonra hiç yağış olmadı. Bakalım bundan sonra nasıl olur hava durumu? Sürpriz olur mu? Zannetmiyorum ama ürünlerin durumu nedir onda hiç bakmadım açıkçası gübreleri atmaya gittikten sonra. Bir gün gider geliriz olmazsa. Bir bakar geliriz. Ekim'le gideceğiz işte, o da var. Bakalım.
Belki bir gün yem karma ile ilgili e, bir video daha çekerim. Eğer e, istek video varsa Instagram'dan Katıdemirel Çiftliği hesabına yazarsınız D M'den. Oradan abi şunu çek bunu çek diyebilirsiniz. Onları çekerim. Varsa istediğiniz video, merak ettiğiniz konular. Aksi takdirde çekecek çok fazla video bulamıyorum zaten. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de Instagram'dan Katıdemirel Çiftliği hesabını takip ederseniz sevinirim.